PUBG değil lan.
Burası PUBG değil.
Ne kadar komik.
Hele bak.
Ananı.
Herkese tekrardan selamlar sevgiler dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım dostlarım. Gördüğünüz gibi 2 vs 4 klasik girdik gençler. Arkadaşlar klasik girmemizin sebebini söyleyeyim derken adamlar burada. O sen yat bakayım aşağı aslan parçası. Hayırdır öyle palayla malayla dalıyorsun. Sen nereye gidiyorsun? Sen de ye bakayım şu kafayı. Dur ben seni tamamlayayım da seni abilerin kaldırmasın. Arkadaşlar klasik girmemizin sebebini açıklıyordum bu arada.
2000 years later.
Neden girdik klasik? Çünkü arkadaşlar dereceli çok adamlar pusuyor falan filan derken yani zaman kaybı yaşıyoruz diyeceğim de bak kaldırmaya geldi abisi. Sen ye bakayım şu kafayı. Şu an sövüyor musunuz bilmiyorum ama. Aha baba baba. Aa bir takımın sonu kalmış. İstiyorsun tabi.
Tamam.
Sen anam anam dur lan kafayı yiyeceğiz. Şu kurunu da dur. Kesinlikle taramıyorum.
Tarama yok zaten ya. Bizde tarama olmaz.
Ya biz taramakla işimiz olur mu lan?
Her attığımız kafa gittiği için zaten çok gerek o kalmıyor.
Tabi tabi gel şunu bir basalım da.
2 hours later.
Anam anam o ne la?
Biz taramakla işimiz olur mu lan? Her attığımız kasa gittiği için.
He. Adam tarıyormuş.
Adam adam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ana buradaymış dur. Sal bana bunu.
Garajda saf saf sana doğru koşuyor şu an Mustafa. Tam önünde. Saf saf koşuyor.
Gençler. Dediğim gibi taramak yok bizde. Ha burada adam. Yat bakayım sen.
NANI?
<laughs> Mesut Özil'in ikizini biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer oluyorum. Orası daha çok para veriyor.
Herkesi Galatasaray'a bekliyorum. Yardım sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Senin için yandı.
Nereye açtım yanlışlıkla?
Ne oldu da?
Oha, arabanın içinde düşürdüm.
Ne
Sizle yakından ilgilenmek istiyorum şahsen. Adam hiç görünmüyor bu arada. Çalıya girmiş ya. Tam kamuflaj ama. <clears throat> Bu bir. Kaç kişi var burada? Bu iki.
Nope. Nope.
Kafayı yedin. Canım. Oluyor o yüzden. Yalnız anam anam anam. Hayır. Gençler yattı bunlar ikisi. Şu Kronos da öldü ya bu arada. Sakın çalma. Ya kilimi sen nasıl çalarsın? Sen bekle oğlum, bekle. Kilimi çaldı lan, gördün mü?
Gördüm.
Ben de adamın arkadaşını baydım. Taşar gitti taradı para.
Belli. 200 mermi lazım.
Ha bu da çaldı.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Tell me pretty lies.